Oğlum ama şöyle düşün.
Evet, benlik bir şey değil. Parayı siz yiyorsunuz.
Deniz çekil oradan.
Allah.
Ama oğlum şöyle düşün. Bu tarla ekildiğinde, ürünler yavaş yavaş baş verdiğinde ee, para para kazanmayacak mı?
Aa, tabii.
doksan yedi bin dolarımız var.
Bence YouTube'da bu vid- bunun videosunu çok seve videosunu çok sevecekler ya.
Batmışık.
Sizce?
Bence de.
Bence de güzel ya. O, ya, oyun
Bence, bence de. Bence
Çünkü
eğlenceli. Ben oynadıkça zevk alıyorum.
güzel sarıyor yani.
oğlum vallahi işçi hakkıyla çalışan bir adamı buldum ya. Baksana. Bu zaten bizim önceki tarlaları da bu adam yapmıştı. Şimdi bunu yaptıktan sonra elimizi açıp Allah'a dua edecek değil mi? Çabuk olsun diye. <laughs> Yağmur yağsın diye.
<laughs> Büyüme
<laughs> Yağmur duasına çıkmamız yok mu aslında?
Çıkar.
büyüme hızını ayarlarım ya ama şey yapalım.
Tamam. Yağmur duası falan yapacak. Chat siz de buna e, katılın. Bir yağmur yağarsa hemen. Hayvan alabiliyor bu arada ama ben deniz var diye pek de gereksinmedim.
Eee, ee.
<laughs>
E, ata binebiliyorsunuz. At alalım bir tane. Ama onların önce çiftliğini kurabiliyor değil mi?
Ata binmek komik olur ya.
Önce çiftliğini kuracak onların.
He.
Evet evet.
Emcük. Onun çiftliğini nereye kuracak?
Efendim? Kanka onu da buralara bir yere kuracağız herhalde. Bu kadar darla aldık. Sıcak yer buluruz illa ki.
Ee,
Ee, Deniz bir tane hayvan gördüm kanka. Bugün. İlk defa gördüm böyle bir hayvanı.
Hmm.
Üstü böyle mor. Ondan sonra böyle biraz siyah bir şey.
Evet.
Hatta hayvana bir tane bot giydirmişler.
Yok artık.
Sarınsı bir şey aynen. Ee, kafasında da bir tane şapka var.
Allah Allah.
Şapkanın üstünde de kırmızı beyaz bir yazı var.
Hayırdır amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Evet. Tarla ekiliyor. Şu bizim öteki davar da işleri bitirseydi ya. Daha güzel olacak ama.
Öbür davar derken ben burada işçiye ek para vermeyelim diye bizzat kendim yapıyorum.
He?
Sen bana davar mı dedin?
Aa, ben onu işçi sandım Emcük. Ben de diyorum bu hangi davar yavaş yavaş yapıyor.
<laughs>
Senin işçi bırakıp kaçtı.
<laughs> Niye lan parasını mı vermediniz adamı?
<laughs> Yo parayı verdik de çok çalıştırmışız.
Para niye kendi kendine bir dolar bir dolar düşüyor?
He? Oğlum benzin alıyor, bunun e, yakıtı var, e, şeyleri var yani. Deniz. Öyle kolay mı zannediyorsun sen her şeyi?
Ne dersin lan?
he. Biz burada bok taşıyalım.
Ben iş...
Deniz Bey orada öyle otursun.
He Deniz sen de bir işin ucundan tut yani. Yarın bir gün bu e, tarla olduğunda para istersen sana anca yapacağım tek şey şu olur.
Çalışsak da aynısını yaparsın sen. Amına koyayım çiftlik bank.
<laughs> Çiftlik bak. Güzel güzel güzel. Az kaldı ama ya.
Biz başta bu kadar büyük tarla almayacaktık ya.
Aynen maraz yazarak çekilişe katılabiliyorsunuz gençler. Deniz buraya gel lan. Bak seni.
Neresin?
Gene seni görüyorum ha, pırıldak arkandayım. Bana doğru koş gel. Ramazan gel.
Geleyim mi?
Gel gel.
Geliyorum. Bekle bir dakika.
Bekliyorum.
Geliyorum bak.
Gel. Gelsen oğlum. Gayet güzel Emrullah Sürmeli abim. Hoş geldin.
Başladı.
Aha o ne lan Seko, bu ne?
Gübre.
Çekil bakayım, gübreyi ben atacağım. Çekil çekil çekil.
Ben şöyle aşağı indireyim.
Aynen.
B'ye basıp çalıştır.
Ananı avradını fışkırttırıyorum.
Lan git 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 git. Buralara. Vay bok bok bok. Vay.
Deniz fışkırttırıyorum ha.
Allah sıratı ah ah.
Allah fışkırttırıyorum ha. Ekinle dize kadar, acık gel bize kadar. Gel bize kadar. Sana bir şey göstersem kasıktan dize kadar.
Sana bir şey göstersem kasıktan bize kadar.
Al beni göremem seni.
Gel buraya gel şöyle evet. Evet.
Deniz güzel fışkırttırıyor muyum ya?
Oh. Oh. Hafiften değişiyor falan falan çok hoş.
He he.
Böyle bir bokumsu rengi oluyor değil mi? Rengi oluyor değil mi?
Oo ba bayağı güzel yaptım ha bunu.
Aynen yer Serkan'ın rengini alıyor.
Allah Allah. Bu arada, bu arada marazı bir kere yazmanız yetiyor gençler yani. Sürekli yazmanıza gerek yok.
Sayılmıyor yani bir daha yazarsanız.
Aynen bir daha sayılmıyor yani gülüm.
Lan siktirin gidin amına kodum kadar. Çü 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 çü.
Tamam bunu da işçiye veriyorum. Aa işçiye veremedim, ne diyor?
Bunu da siz yapın bize Ahmet.
Niye iş çeviremedim lan?
Ne oluyor lan, bir şeyler oldu ama.
İn bir bakın.
İşçi işi bitirdi falan diyor.
O işçi diğer işçi işi bitirdi herhalde.
Yo gelmiyor.
Yalnız çok seri bir şekilde batıyoruz gibi geliyor bana.
Lan kış kış amına koyayım çık.
O kargaları kov, o kargaları kov. Ha. Lan oğlum hiç lan. Utanma yok mu oğlum? Lan bir silah olsa bunu vuracağım. Bak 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 geri iniyor. Bak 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 bak. Bak yavşağa bak geldi gene oraya kondu ya bak. Oğlum sende hiç utanma arlanma yok mu lan? Bak kovdum. Bak. Döndü. Sağa baktı. Sol baktı. Baba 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 iniyor yine bak. Baba baba. Süzülüyor bak baba baba.
Siktir gidin lan amına koyayım.
Baba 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 baba. Bak yavşağa bak bak. Bak gitti yine oraya geldi ya. Oğlum sende hiç utanma denen bir şey yok mu lan? Anana söyledim az önce anana.
Otomatik yok mu?
Lan kovuyorum yine geliyor ya.
<laughs> Otomatik yok mu?
Otomatik olsa amına vuracağım onu da.
Kayboldum lan darın içinde.
Arkadaşlar ben biçme işini tamamladım bu arada.
Kargayı kovuyorum, karga geri geliyor ya. Hayır bir yersin eyvallah yani iki yersin tamam sıkıntı yok bizden onu üç yersin ama yeter artık amına. Her şeyin bir usulü adabı var chat. Sikten. Şuna bak ya.
Sigara var mı ya bir tane içim şey oldu.
Elini indir amına kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım senin.
Sigara var mı sigara bir tane?
Kes amına koyarım senin.
Yok mu?
Kes.
Sigara var mı?
Puh amına kodumun götü.
Yoksa yok da kardeşim ne uğraştırıyorsun amına koyayım.
Atma. Sikik. Puh, suratını sikeyim senin.
<laughs> Yayın aç izle, yayın aç izle. Aha ne oldu lan? Ekran kaydı. Sakin chat. No problem.
Tugay Bey ben düşündüm ki şimdi bu arkadaş iyice işini bitirsin ondan sonra düzgün ondan sonra düzgünce gübreleme yapalım.
Ha?
O ekin yapan işçi var ya, o işini bitirsin ondan sonra düzgünce gübreleme yapalım.
He. Bence de bence de. E şu an tarla okey gibi bir şey yani. Bu ne zaman şey yapacak? Parasını kazanacak.
E, para kazanmak istiyorsan gel bizim şurada önceki şeyler duruyor.
O da dua etmeyelim.
Gel gidip onları satalım.
Bak kargalara bak yerden çıkıyor amına koyayım hani P U B G Mobile'deki botlar gibi ya. Çık lan. Kargalara çok feci tutuldum ha.
Şu bizim topladığımız soya fasulyeleri duruyor onu satak.
He gel gidelim satak Tugi.
Oha iki yüz elli dokuz dolar maaş ödemesi ne alakası var ya?
Tugay şunun içinde soya fasulyesi var.
İşte bu işçi çalışıyor.
Ne var?
Soya fasulyesi var dokuz bin yedi yüz kilo.
Hadi satak çekil lan.
Ah önce dur bekle.
Ya yanıma biri binemiyor mu?
Ekonomiye bakacağız Tugi. Bir bakalım nereye satacağız.
Bak ekonomiye, bak ekonomiye.
Şimdi hemen giriyorum fiyatlara. Soya fasulyesi.
Gel abi, gel babacığım.
Ee, en çok para veren yer şu an restoran.
O zaman restorana götürün.
Restoran nerede?
Benim selamımı söyleyin. Yasin'cim selamı var.
Kaydı kapattım.
Ben alırım artık.
Böyle önemli yerlerde açacağım. Ee, satım işlerinde falan. En son bu tarlayı ekelim, parayı kazanalım. Diğer videoda da şey yapalım. Ee, buradaki kazandığımız parayla bir tane çiftlik kuruyoruz ya.
Aha.
Oraya hayvan falan alırız, onun videosunu yaparız. Nasıl?
Ha,
Güzel.
bak restoran şeyde düz devam et, ben takipteyim seninle.
Bak. Okey. Düz gidiyorum.
Aynen.
Sıkıldım demiş. Güzel kardeşim, sıkıldıysan yapman gerekeni biliyor olman lazım. Orta parmak.
Götünü parmaklayabilirsin.
Yani ne yapayım? Güzel kardeşim, sen sıkıldıysan ne yapabilirim? Twerk mi yapayım sana yayında?
Selamun aleyküm.
Güzel, koltuğun üstüne çıkmışım ha.
At işinde çok para var demiş.
At işine de gireceğiz işte. Aha lan, burada Deniz seni gördüm.
Buraya sağ yap. Sağ yap burada.
Hmm.
Lan.
Kaza yaptı bak.
Ee, nereye gidiyor?
Sağ yap dedim ya kanka, o mavi arabanın oraya doğru gel.
Ha tamam, okey. Oyun sardı ya, bence gayet güzel abi. Eğlenceli yani.
Onu indirelim. Siz orada gidin satışa paraya.
Yapma demiş bir tanesi. Yok ya abi.
Lan Deniz git adama yardım etsene.
Ne lan?
Emici orada adam eksin mi bitsin mi gübre mi atsın?
Yapsın yapsın bir şey yani. Ben ticaret konuşmacısıyım ya. Pazarlama müdürüyüm.
Pazarlama neysin Deniz?
Pazarlama müdürü.
Pazarlama müdürü.
E.
Sen.
E.
Bunu kim müdür yaptı lan?
Seni kim müdür yaptı Deniz?
Ben müdür olduğumu düşünüyorum.
<laughs>
Olamaz mı yani benden? Ah.
Olmaz. Bu markete gidiyor değil mi yine?
Yok markete değil. İleriden sol yapacağız.
Ha buradan sol. Böyle yani.
He, şu karşıya geç, oradan sol yapacaksın.
Aa, siyah arabanın gittiği yere.
He. Aynen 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 aynen.
Oğlum araba yılan gibi oldu.
La gel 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 bana doğru bana doğru soldan.
Geleceğim lan, sakin lan, araba dönmüyor mu?
He. Just just play.
Bu Burada güzel bir yermiş lan. Çok güzel bir şehirmiş. Hep yaşamak isterdim.
Buradan nereye gidiyor?
Şimdi dur bakayım. Burada bir A burada bir A restoran sağda bak, gel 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 sağ yap. Gel.
Tamam. Tamam.
Gel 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 gel. Şu kantarın üstüne çık.
Geliyorum. Neyin üstüne?
Ha bunun üstüne.
Ha kantarda. Ha kantarda dağıtıyor.
Ya tabii canım.
I diyorum. Aha. Dökü lan dökülüyor.
E,
Dökü lan dökülüyor.
e, tamam tamam aşağı dökülüyor. Yabancı yere değil.
Vallahi döküldü.
Çok az para verdi lan. Oha on beş bin lira verdi bu kadar şeye.
Hadi lan.
Bak yüz bir bin, yüz iki bin, yüz üç bin.
on beş bin dolar verdi tam.
Amına koyayım, işçi iki yüz elli bin dolara çalıştı. Ne anladık biz bu işten?
Ama kanka şey tarlanın çoğu
iki yüz elli bine değil, iki yüz elliye çalıştı ya.
tarlanın çoğu. Tamam, sen ekiyorsun güzel. Tamam, sen ekiyorsun güzel.
<laughs>
Tamam, sen ekiyorsun güzel.
Siz gelin oradan öte.
<laughs> Bıraktım mı lan Tugay?
<laughs>
<laughs>
Ben biçerin yanındayım. Emcik ne oldu şimdi tarlanın durumu ne gidiş durumu ne gidişatta?
Vallahi ekiyoruz işte kardeşim. Ne yapak? İşçinin hakkı.
Emcik sen bıraksan da işçiye yaptırsaydık.
Bana iki yüz.
İşçi şimdiye kaç defa yaptıydı ya.
Kanka tam tersi. İşçi hem para alıyor hem de ağır yavaştan yapıyor şerefsiz. Ben gördüm kaç kere yakaladım.
Tamam şimdi ne?
Cigara içiyor.
Şimdi ne yapıyor şimdi? Ektik değil mi?
Şu an ekeceğiz.
Allah'a dua mı ediyor?
Burayı ektikten sonra yok.
Ne yapıyor yani?
Burayı ektikten sonra şimdi ben bir okus pokus zamanı
Yağmur yağdırmam lazım.
Top geldi birinden.
hızlandıracağım.
Emin top şey ee, pardon.
<laughs> Adama direkt top.
Emin top göndermiş. Teşekkür ederim. Ne bileyim oğlum top deyince yani şey oldu. Hoş geldin kanka, teşekkürler desteğin için, sağ ol.
O ne lan? Deniz hele şu arkaya bak bakayım, yanlış bir şey mi ektim ben?
Ne lan?
Orada otlar çıkmaya başladı.
Vallahi de nerede?
Aa, tarla büyümeye başladı lan.
Ha siktir lan. Vallahi heyecanlandım bak. Ciddi mi?
Buğday buğday doğru.
Lan Emice tarlada ufak bir şey bırakak mı bir yer?
Ne yapacaksın amına?
Ne ekeceğiz?
Neyse kümes sonra mı yapardık? Bir tavuk kümesi ekelim.
Siktir buğday yedirecek zaten on bin lira para veriyor.
Ya bak.
Geliyorum bir dakika, yanınıza geliyorum.
Ama ha neyse onlar sıkıntı yok.
Hani lan çık çıkan bir şey var mı? Aa vallahi bir şey çıkmış.
Gel gel. Aa işte bak bunlar işte.
Aa! Bunlar buğday değil mi?
Ha ha.
Oğlum marola benziyor bunlar.
Yok yok buğday. Serkan öyle bir yanlışlık yapmamıştır.
Emin misin?
İnşallah.
Serkan?
Yok yok buğday yazıyor, buğday yazıyor.
Yok burada.
Oğlum biçerle güzel yanlıyorum ha.
Bu arada tarlamızı değişik bir taktikle e, şey yapıyorum.
Oğlum.
Buğdaylıyorum.
Çıkın lan. Şimdi ne yapacak emcükcüğüm?
Şu, şu an şunları bir ektiğim zaman şu tarlayı bir bitireyim.
Evet.
Ondan sonracığıma efendim biçme işine geçeceğiz tekrar.
Aa kastı bir vallahi.
Lan
Ama da
Aa köpek var lan.
yavaş! Lan yavaş, köpeğin kulübesini yıktı.
Gel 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 Tony Tony Tony.
Pony mi kaldı? Ezdin amına koyayım.
Yok yok Tony burada, Tony burada. Çıkı çıkı çıkı.
Şey, kamyonu geri çek.
Tony'cim ya gel bakayım. Adı Tony ha, Tony. Gel bakayım Tony.
Onun ismini değiştirebiliyoruz diye biliyordum ben bu arada Serkan.
Aa topa. Topu.
Gel. Gel.
To.
Aviti mi lan o Tugay?
Topu yerde yuvarlıyordum. Ee, sadece teşekkür ederim canım desteğin için.
Koş tamına koyayım.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Serkan şu kiraladığımız araçları bir şey yapsana.
Gel buraya, gel buraya Tony, gel buraya.
Oğlum top gidiyor. Ha.
Tony gel buraya, Tony gel.
<laughs> Denize bak.
Bırak peşimi.
Denize bak. <laughs> Aldı gidiyor.
Gel buraya, gel buraya Tony, gel buraya.
Deniz nerede lan köpek?
Be be beni kovalıyor.
Gel. Gel buraya. Oğlum adı Tony Tony.
Gel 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 gel.
Dur. Dur. Tony. Çekil lan Deniz. Bana sal bana.
Nasıl alacağım?
Oğlum sana kilitlendi bu. Sikecek mi seni? Ne yapacak Deniz?
<laughs>
Oğlum köpek delirdi.
Bırak lan.
İnşallah. İnşallah sikmez.
Deniz seni ısıracak. <laughs> Deniz seni köpek yiyecek ha, haberin olsun.
<laughs>
Lan siktir git.
Deniz köpek seni kovalıyor.
Lan Deniz, eline topu almışsın herhalde, ondan mı?
Oğlum
Lan yok bırak.
Deniz vallahi köpek seni kovalıyor. Tony gel. Tony gel. Oğlum.
Maraz'da mı aldı orayı?
Köpek delirdi ama.
Lan yok, ta mouse'la tutunca takip ediyor.
Tamam dur bakayım. Ce, elleme.
Bak. Git mouse'a sol tık he. R'ye basınca da seviyor.
He.
Bak mesela.
Ne yapıyorsun lan? He.
Bak mesela.
Ne yapıyorsun lan?
Dur bak, seveyim onu.
Aa!
Öl.
Lan ne yaptın oğlum?
Bak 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 bak. E, seviyorum seviyorum. Hop. Hop hop.
Ben de seveyim ya.
Maymun.
Çek bakayım. Çek bakayım. Baba yavşaklığa bak bak. Anam Tony'ye bak ya. Oyun güzel ya, sardı beni bayağı. Tamam Tony ile fazla Tamam Tony ile fazla uğraşmayın arkadaşlar.
Tony gel. Gel. Gel oğlum, kulübene geçelim gel. Gel.
Ee, bu arada M bin. Teşekkür ederim kanka desteklerin için. Bayağı bir coin göndermiş. Ee, Bay Argo Y T de bayağı göndermiş. Kloş bayağı, Şenol abi göndermiş bayağı. Teşekkür ediyorum hepinize. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Sevdik ya Tony. Emcük. Şey ee, Serkan.
Efendim?
Heh.
Şimdi bir dakika, bu kulübe bunu doğru mu?
Aynen.
Ee, şimdi bu videoyu kapatalım mı sizce chat? Yani diğer videoda şey olsun. İşte ee, dur oğlum dur, geri getirme onu. Aha o ne lan?
Ya o gübre vardı içinde de çarpmış yamulmuş.
Ha Z şeyi. Şey diyeceğim. Ee, şimdi bu videoyu burada kapatsak, ikinci videoda tarlanın oluş olduğunu göstersek.
Evet, gösterebiliriz. Sadece birazcık zaman ver bana, hepsini yapayım şuranın.
Tarla.
Az bir yer kaldı.
Ondan sonra at filan şey yapalım. Ee,
Yaparım.
yani at şey yapalım derken yanlış anladım. Ee, at alalım ya. At alabiliyoruz değil mi?
Ahır kurabiliyorsun sen.
Emice eş, aynen ahırı kuralım da eşek filan alabiliyoruz mu?
Ahır elli bin.
Eşek.
İşte onu bilmiyorum, emin değilim o konuda.
Dur ben bakayım.
Tamam bu video. Tamam bu videoyu kapatıyorum o zaman. Ee, Gülüm teşekkür ederim. Kim bu kardeşimiz? Ee, Serede Ghost Ömer. Çok teşekkür ederim destekleriniz için.
Kanka koyun alabiliyorsun, domuz alabiliyorsun, at alabiliyorsun, inek alabiliyorsun, tavuk alabiliyorsun, köpek alabiliyorsun.
Tamamdır. Bir dahakine de ya bir dahaki videoda da onları gösteririz. O zaman bunu kapatıyorum ben bu videoyu. Okey.
yüz doksan beş bin dolara patates fabrikası alıyorsun.
Tamam.
<laughs>
Ya bence de bu ilk bölüm için yeterli olan bir şey. Çünkü böyle hemen pat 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 her şeyi gösterirsek bir anlamı kalmaz yani. Doğru mu? Gençler teşekkür ederim destekleriniz için, sağ olun.
Evet evet.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu videonun devamını isterseniz elli bin like bekliyoruz. Ee, diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz sizleri. Cansınız. Bay bay. Oldu mu?
Ha, montajlar dolu dolu.
Oldu, gayet iyi bence.
Bir daha kapatayım bunu. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Ee, oyunun devamını isterseniz elli bin like bekliyoruz. Yorumlarda da yazın, bir sonrakinde ne yapalım? Ee, tarlada bir sonraki videoda görürsünüz zaten. Ee, Tony bir videoya görüşürük de lan amına koydum. Tony hiç yüz, yüz vermiyor bile. Tamam. Bu video okey. Bence oldu evet. Bunu oyun kanalına atıyoruz tabii. Tugay Gök kanalına değil. Tugay G kanalına atıyoruz bunu. Ee, evet. Şimdi ikinci videoya geçelim.
Evet hocam.
İkinci videoda da ama şurayı komple bir halledelim yani.
Bitmek üzere. Az kaldı.
Aha bir şey değiştirdim lan. Bir dakika.
Çünkü ikinci videoda sen ne yapmak istiyordun tam olarak şimdi?
Kanka chat ikinci videoda sizce ne olur?
Biliyorum bak. Ve
Amına koyayım. Nono'nun ana sayfası çıktı. Bir dakika.
Tugay bana koruma tutak ya.
Kanka e, chat ikinci videoda ne yapabiliriz? Yani aklınızda bir şey var mı? Şu an şu an chat'i görmüyorum ama bir saniye abi.
Hayvan ahırı işte.
Chat kayboldu şu anda.